Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Büyük Kasa ve bugün sizlerle birlikte anda gece yine gece ya. Lumber Tycoon 2'de size her şeyi anlatmaya devam ediyorum. Şimdi ilk öncelikle bir tane yer seçtik ya. Nerede benim yerim? Şurası olmalı. Aynen. Şu anda parama bakmayın, bir adam verdi. 110 binini de başkasına diyorum, arkadaşıma verdim diyecektim. Burası benim mi? Herhalde burası benim. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi Sawmill'den gideceğiz doğrusu. Sawmill nasıl çalıştığını falan öğreteceğim. Daha fazla balta alacağım. Ve ondan sonra alan genişletmeyi falan öğreteceğim size. Çünkü bu alan çok küçük. Şimdi ilk öncelikle böyle bunu devirdim ben. Çünkü biraz sonra bunu para yapacağız. İşte çanta. Şimdi gidiyorum. Şunu önüne vurmayacağım. Direkt şu wood R beyit diyorum. Sakal as var ya. Premium Selection falan yazıyor. Yanında yes. The Landstorm ne? O yazıyor işte. Oraya geliyoruz. Ondan sonra buradan en ucuz olan bu sawmill'i alıyoruz. Bunu böyle koyuyoruz. Ondan sonra E'ye basıyoruz. Yes diyoruz. Ve thank you diyor. Dur, hemen E'ye basmıyoruz. Bunu alıp götürüyoruz ilk öncelikle yerimize. Ondan sonra basacağız Z'ye. Çünkü buralara koyulmuyor. Zaten o zaman burada herkes yapar yani. Ve bütün woodlar falan da çalınır. Bu sırada orada ben bir şey fark ettim. Biri benim base'lerden bir yerlerden ağaç kesmeye çalışıyor. Mesela bak burada E'ye basıyoruz. Ve böyle geliyoruz. Ondan sonra istediğimiz yere koyuyoruz. Mesela buraya mı istiyoruz? Böyle götürüyoruz ve E'ye basıyoruz. Buradan gidiyor. Uzun olduğu yerden gidiyor doğrusu. Kısaca.
Ve ondan sonra böyle şöyle odunlar falan oraya taşıyoruz. Şimdi ben bir kesip geleceğim. Arkadaşlar işte ondan sonra böyle odunu böyle yapmak için odunu böyle buraya koyuyorsunuz. Buradan geçince bu geliyor. Şuradan büyüklüğünü falan ayarlayabiliyorsunuz. Mesela böyle gördüğünüz gibi. Ondan sonra gidelim. Yine o dükkana gideceğiz. Çünkü yavaşız. Ve bayağı da şeyiz. Yani bayağı zor taşıyoruz teker teker. Aha, şurada arabayı gördünüz mü? Mağazanın önünde. Bunu çalmayacağız, alacağız onu. Ne kadar mı ucuz? Hemen bakalım. Ve size bir tane daha ipucu vereyim. Böyle şeyin üstüne gelince ve böyle şey almadan E'ye basınca parası yazıyor. Bir bakalım kaç paraymış. 400. Oyuncak araba kadar. Zaten oyuncak araba kadar da küçük. Değil mi? Bak sakın çalmaya benimkine. Bak çalmaya çalışıyor. Aynen arkadaşlar, böyle kişiler de çıkabiliyor. Oğlum çaldı lan önümden. Cidden oyunda adilsizlik var o sırada. Neyse ben alıp geleceğim. Aldım arkadaşlar. Az önceki server listesi değil çünkü server değiştirdim. Hatta iki kere mi ne? Yok, sadece bir kere. Şimdi böyle yanına gelip E'ye basıyoruz. Tabi Tycoon'umuzun yanına. Yeri aynı o sırada. İkisi de. Yeri aynı derken yani bir an Tycoon'un yeri aynı. Şimdi böyle alıyoruz. Yandan sonra şunu şöyle arkada şey var ya kamyonetin bagaj kısmı gibi bir şeyi. Oraya koyuyorsunuz. Ve onu düşmeden götürüyorsunuz.
Böyle. Ondan sonra bunu böyle getirip şöyle çevirip böyle şuraya koyuyoruz wood drop-off'a. Ondan sonra bugünün son şeyine gelelim. Buraya geliyoruz. Ve ondan sonra şöyle bunlara bakıyoruz. Steel Axe kötü diye biliyorum ben. Next daha da kötü. Bu ne? Silver Axe. Dur, bir tane daha bir şey biliyordum. Bu muydu? Hardened Axe'den iyiymiş bu. Silver Axe. O zaman böyle Silver Axe kadar paranız olunca veya Hardened Axe kadar paranız olunca böyle koyuyorsunuz. Bununla konuşuyorsunuz, muhabbet ediyorsunuz. Yes, yes diyorsunuz. E'ye basıp alıyorsunuz. Şimdi deneyelim ne kadar hızlı kırdığını. Bakalım yani. Büyük bir tane ağaç bulalım. Mesela bak, bu tam büyümüş. 3 vuruşta kırıyor. Bayağı iyi bir axe. Şöyle kıra kıra alıyorsunuz. Ondan sonra oraya koyuyorsunuz. Şu anda para kasma taktiği geliştiremedim. Sadece daha fazla tutorial izleyerek şey yapabilirsiniz diyorum. Para kasabilirsiniz. Ve gördüğünüz her şeyi almayın. Bazen şey oluyor, başkasında çıkıyor, gıcık ediyor. Bayağı gıcık ediyor sırada. Ben de öyle bir şey olunca gıcık oluyorum. Yani deliriyorum bildiğin. Bundan sonra bunları böyle koyuyorsunuz. Ve bu videoda bu kadardı. Görüşürüz.